Şu an 20 yıllık falan ALS hastası. Tekerlekli sandalye kullanıyor, solunum cihazı kullanıyor. Ama biz 20 yıldır aile olmaya devam ettik. Kızımız büyüdü, bizler yaşlandık. Bunu da yanına koyalım. Gizlemesin.
Komşu
Bu da kalın ya şimdi.
He?
Dur biraz geri alayım şuraya.
Hayır. Gerçekten çakmak kullanıyorum ne
Evet, bunu bagaja koyduğunuz zaman tekerlekli sandalyeyi sabitleyecek bir şey lazım mı?
Onlar sabitliyorlar zaten uçağın altında.
Ha, tamam.
Lastik şeyler, öyle sabitlenen vidalar falan var.
Benim anladım.
Onlarla şey
Kendi el freni falan filan onları biliyorlar değil mi?
Pardon.
tabii tabii şey yapıyorlar onlar.
Uçağın başına kadar götüreceğim bununla.
Aha.
Koltuğa kadar nasıl alacağız?
Özel bir aleti var.
Yani işte ambulansçıları yaptığı gibi.
Var mı?
Evet.
Ben belimi tutamıyorum da böyle bağlamaları gerekecek onun için.
Tabii tabii o alette zaten hemen
Boş ağırlığı kaç kilo bunun?
Tekerlekli sandalyenin
Sandalyenin. Kim üstünden kalktığımızda 80 kilo.
80 kilo. Bir de şey arkadaşım oturduğum yer sırt biraz katlanıyor. Biraz daha küçülecek bu.
Ben onun için şey yapmadım. Daha çok sizi uçak kapısına bu şeklinizi bozmak istemediğim için böyle götüreceğim.
Anladım. Böyle götürebiliriz değil mi?
Normalde kimisi geliyor çok büyük araçta, çok ağır bir araçta.
Ha yok, hayır.
Anladınız mı? Oradan merdivenden indiriyor insanlar diye.
Ha yok.
O tarz için sordum.
Tamam.
Şeyden geçme, yanından geç.
Şeyle baktılar herhalde.
12 voltluk kuru aküdür.
Ben de öttüm, ben de öyle geçerim.
Ya normalde biz şimdi uçaklarda sizde yarışmayla ilgili bilgim var.
Burada bir tokan var.
Yani bayağı. Transportation'da normalde biz bir şey kabul etmiyoruz. Çünkü bu ekstrem bir durum olduğu için tam kabul etmiyoruz. Herhangi bir akülü cihazı kesinlikle kabul etmiyorlar. Kuru akü de olsa zaten yaş akü kesinlikle kabul edilmiyor hiçbir şekilde.
Hangi akü kabul ediliyor?
Sadece kuru kabul ediliyor normalde ama o da normalde kullanılan cihazın kapalı olması şartı.
İşte kuru yani. Evet.
Yani ve yanınıza almamanız şartıyla öyle değişik bir şey var, kuralı var.
Kapalı zaten cihaz. Yanımıza da almıyoruz zaten.
Hayır, bu cihazda sonuçta çalışan bir şey var.
Ha.
Sistem var. O yüzden soruyorum.
Vardır. Evet.
Solunum cihazını almak zorundayız.
Solunum cihazı şey, tekerlekli sandalye mühim
Yani
Ama aküyü
değil de.
uçaktan şöyle, uçakta 220 volt veremedikleri için bana
almıyoruz zaten.
Hı hı.
buradan akü alıyoruz şu an için.
Benim öğrenmek istediğim şu, içindeki cihaz şarj oluyor. O şarj olan şey devam ediyor. Yani normal bildiğimiz herhangi bir şarj edilebilir cihaz gibi. Şarj
Telefonun bataryası gibi.
Tabii tabii şarj edilebilir akü batarya.
onun gibi değil mi?
Telefonu
Evet.
Tamam.
batarya şarj ettikten sonra kaç saat kullanıyorsanız aynısını o
Tamam. Siz buyurun geçin.
Cep telefonu batarya.
Arkadaşlar.
Sizi çok yorduk bu gece ama raporlardan birer tane kopya alacağım ben. Siz buyurun geçin. Bu arada raporları bana verin, ben size ileteyim hemen kapıya.
Doktor raporu yok mu mesela?
O zaman tamam, hastane evraklarından ya da şey yaptım.
Gönderdik doktor raporunu.
Biraz evvel Mustafa Bey'in gördüğü evraklardan istiyor.
Sana hepsini gönderdik.
Gördüğü evrakların birer kopisini istiyor.
Doktora mı?
Alper abi böyle gel istersen.
Hemen.